Oyunu ip tekniğini de hatırlayacak olursak balonla birlikte ipi de deneyebiliriz. Ay çok güzel, uçuyor musun sen Demet abla? <laughs>
Ben gidiyorum çocuklar. Evet sevgili çocuklar, şimdi yayınımıza Nurçin ablanız geliyor. <clears throat> Nurçin'cim.
Demet ablacığım.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın, iyi misin?
Çok teşekkürler, iyiyim. Öncelikle senin de 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı haftanı kutluyorum.
Teşekkürler, ben de kutluyorum ve bugün gençlik ruhumu inanılmaz hissediyorum. Oyunlarımda da yansıtacağım.
Ne yapacağız bugün?
Bugün sizin için sporla ilgili bir oyun hazırladım. Pantomim tekniğinden tenis topu değil, beyzbol topu değil, pimpon topu tekniğini sizinle paylaşacağım. Ve bu tekniği bize öğreten, bu tekniğin ismini veren, benim konservatuarda çok sevdiğim, çok saygı duyduğum Veci Ofluoğlu hocama da buradan selamlarımı iletiyorum.
Ben de teşekkür ediyorum kendisine. Veci Hoca benim de konservatuvarda en saygı duyduğum, en sevdiğim hocalarımdan biriydi. Kendisi çok önemli biridir sevgili çocuklar, anneler, babalar. Zannediyorum Türkiye'de de hatta dünyada da konservatuvar bünyesinin içinde pantomim bölümünü açan ilk ve tek kişi şu anda, değil mi?
Evet, yüzlerce öğrenci yetiştirdi. Kendisine iyi ki varsınız diyoruz. Ve
Müteşekkiriz Veci Hocam, teşekkür ederiz her şey için.
buradan da hemen tekniği paylaşıyorum o zaman. Sonra da hikayeyle birleştireceğiz.
Tamam.
Bir çocuktan ve annesinden hem de öğretmen bir anneden hikaye geldi bugün Demet abla.
Çok güzel.
Hikayeyi de tekniği paylaştıktan sonra hemen anlatacağım. O halde yerimizi aldık ve geçen hafta kuklayı hatırlıyoruz. Kuklada hatta bazı çocuklardan şöyle yorumlar geliyor. Ben geçen hafta kukla oldum ve kollarım çok yoruldu ama bu yorgunluk çok güzeldi diye. Kuklayı hatırlayabiliriz. Bu sefer kukla tekniğinde sağ elimi, avucumu görecek şekilde açıyorum. Çünkü orada minicik bir pimpon topu var. Ve pimpon topuna doğru bakıyorum. Pimpon topunun ağırlığını da hissetmek için biraz elimi sallayabilirim. Hafif bir şekilde bırakabilirim. Pimpon topunu hop, yukarı attım, tuttum. İstersem topu attığımda ayağımla da ses efekti oluşturabilirim. Şimdi attım, hop tuttum. Attım, hop tuttum. Demet abla, şimdi ben konuşmayacağım çünkü bu bir mim oyunu olacak. Birlikte deneyelim mi? Ne dersin?
Tamam, canım.
Pantomim yapalım. Son, 2, 3.
Oo, harikasın Demet abla. <laughs> Hemen hikayeye geçiyorum. Hikayenin yazarı Duru. Duru çok mu çok tatlı ikinci sınıf öğrencisi. Annesi Pınar'la birlikte, Pınar öğretmenle birlikte yazmışlar. Ve Demet abla sana bir şey daha söyleyeceğim. Duru'nun annesi kendi çocuğuna bugün sürpriz yapıyor. Duru'ya demiş ki hikayen bir yerde çıkacak ama acaba nerede? Şu anda bizi izliyorlar.
Ay.
Evet. Onlara da selamlar.
Duru'cum, annenin sürprizini sana yayınlamaktan dolayı çok mutluyuz. Pınar öğretmenimizi de öpüyoruz burada.
Ben kısaca hikayeye hemen bahsedeyim. Küçük bir pimpon topu ve arkadaşı tenis topu birlikte çok güzel vakit geçirir, oyun oynarlarmış. İkisi de yağmuru, gök gürültüsünü pek sevmezlermiş. Günün birinde, yağmurlu bir günde hemen evlerinde pencereden yağmuru izlerken bir nokta onlara doğru gelmiş, gelmiş, gelmiş ve bu nokta pencereden içeri girmiş. Meğerse nokta değil, bir beyzbol topuymuş bu. Ay, tenis topumuz var, beyzbol topumuz var, pimpon topumuz var. Üçü de hikayesini anlatmış birbirlerine. Meğerse üçünün de ortak yanı, çocuklar oyun oynarken, spor yaparken bu topları uzağa fırlatınca bu pencereden içeri girmeleriymiş. Ve güneşin açtığını görünce, yağmurun dindiğini fark edince üç arkadaş birlikte oyun oynamaya başlamışlar.
Çok güzel. Şimdi
Şimdi Demet abla canlandıralım mı, ne dersin?
tamam oldu. Nasıl yapalım?
Pimpon topu tekniğimiz belli.
Evet.
Pimpon topunu biz oynarken belki çok uzaklara atabiliriz. Sonra beyzbol topunu deneyebiliriz. Daha sonra tenis topunu deneyebiliriz. Ne dersin?
Tamam. Hepsinin ağırlıkları, kütlesel ağırlıkları başka oluyor tabii ki. Bu birazcık böyle biraz daha bilekten yaptığımız bir hareket, öyle değil mi?
Evet. Ve hafif olduğu için daha bileğim daha hafif. Hop gidiyor. O zaman ben oyuna başlıyorum. Hop. Demet abla, bu çok tatlı bir oyun. Ben hızımı alamıyorum. Benim pimpon topum gitti.
Kim bilir kimin hikayesinin evinin içine girdi. Çocuklar, birinizin evine girdi.
Bilmiyorum.
Artık o pimpon topuyla <laughs> oyununuza devam edin. Şimdi biraz daha ağır herhalde şey.
Evet. Tenis topu. Tenis topu.
Tenis topu.
Oh, evet, o kadar elim hafif bir şekilde hareket edemiyor. Hop ve düştü. Hop.
Demet abla ben yine tutamadım. Bu sefer slow motion'da gidiyor. Ağır çekim gitti.
Bana geldi ve ben onu göğsümde <laughs> karşıladım.
<laughs> Çok iyi. Beyzbol topunu da deneyelim mi?
Beyzbol topu biraz daha ağırdır ama.
Aa, tamam.
Değil mi?
Evet, ben taşımakta zorlanıyorum hatta şu anda. Deneyelim yine de. Oo. Ah, ben çok yoruldum Demet abla. Beyzbol topu kendiliğinden bu sefer gitti. Benim göndermeme gerek kalmadı. O kaçtı.
Bunu aslında balonla da yaparız. Ben yaptığım bazı danslarda da yapıyorum onu. Yani böyle balonu
<laughs>
sanki böyle gözünle takip ettiğinde, zaten sen gözünle takip ettiğinde o da böyle kafanın üstünde.
Evet, çok hoş gözüküyorsun. Hatta o balonun ben ipiyle oynamayı da çok seviyorum mim oyunlarında. Sanki balon bizi bir yere götürüyormuş gibi oluyor.
<laughs>
İp oyunu, ip tekniğini de hatırlayacak olursak balonla birlikte ipi de deneyebiliriz. Ay çok güzel, uçuyor musun sen Demet abla?
Ben gidiyorum çocuklar.
<laughs> Bugün sizinle paylaştığım oyunum, tekniğim pimpon topu tekniğiydi. Ve çeşitli versiyonlarını çocuklar deneyerek sizler uygulayabilirsiniz. Buradan tekrar hikayenin sahibine, Pınar öğretmene ve Duru'ya çok teşekkür ediyoruz. Ve kocaman öpüyorum.
Çok teşekkürler Nurçin'cim.